Türkiye güçlü bir ülke. Böyle bir ortamda, böyle bir zamanda EYT'yi kanunlaştırıp o emeklilikte yaşa takılanların maaşlarının ödenmesi, belirlenmesi, bu yükü de Türkiye'nin sırtına alması hem iç hem de dışarıdakilere bir mesaj veriliyor. Türkiye güçlüdür mesajı veriliyor. Türkiye çökmedi, sadece sendeledi. Türkiye yeniden ayağa kalkacak ve yeniden koşmaya başlayacak. Bunu göstermektir. Böyle bir süreçte EYT'yi kabul etmek, EYT'yi yasallaştırmak, onu devreye sokmak her baba yiğitin harcı değil. Ülkede mazota 2-3 lira 5 lira zam geldi diye İstanbul'da bütün belediye otobüsleri ve bütün her şeye 2 kat 3 kat zam geldi. Diyorsun niye yaptın onu? E ne yapalım mazot? Mazot olunca bizde böyle oldu. E şimdi de devlet kalkıp diyemez miydi ki arkadaş kusura bakmayın deprem oldu, onun için ben bu EYT'yi yapamıyorum, onu bir dahaki seneye diyebilirdi. Demedi ama. Niye? Çünkü güçlü devlet. Güçlü devlet.